Şey ne yapıyorduk biz? Kitaplara bakıyorduk öyle bir kitaplara eve götürürüz diye, değil mi kardeşim? Evet. Tamam, sen uyandın mı Mert? Uyandım kanka, hadi gel. Bize bir yemek hazırlar mısınız kızlar? Tamamdır. Kanka kanka uyanın hadi. Kanka kanka. Bunlar bir şey perdeleri açalım. Biz oturalım buraya da onlar sandalye yapacak. Bunlar da burada yesin ama. Bir şey olmaz yani orada yiyince, değil mi? Yani bir şey olmaz buna. Bir dakika. Kızlar. Evet, doldurdum. Bir içeyim hemen. Şuraya koyalım. Uf tamam bir ya, kankalarımızı çağırıyoruz. Ama sizin kankalarınız da çok şey aman. Of uyandık ne? Efendim. Hadi kalk. Ne ya? Hadi uyan. Tamam. Kızlar ben de artık cüzdan çıkayım yani. Bayağı bir yaptık duş. Koy bunu da buraya koy. Nerede? Aman böyle dursun bana ne? Dişlerimizi fırçalayacağım ben. Fırçala yıkayayım bari. Hı, tamam. Bunu nasıl oraya koymuşlar? Neyse ben şuraya koyayım. Kızlar ben geldim. Oh, hoş geldin. Koş, hoş bulduk, koş. Kızlar bize yemek hazırlayacaksınız mı? Hemen hazırlayacağım. Tabii ki hazırlayacağım. Bir defa bak. Kanka bu kız sana aşık. Nereden biliyorsun? Kanka ben biliyorum. Nereden biliyorsunuz? Bak sen buraya geç bir. Bak nereden biliyorum biliyor musun? Sen şey yapıyordun ya, ellerini falan yıkıyordun ya, oradan sana bakıyordu o. Ben bir kere oradan ona bakmıyordum. Kitaplara bakıyordum ya. Bir kere ben ona bile aşık değilim. Ben de. Arkadaşlar bunlar hani birbirlerine böyle ben de falan diyorum dedirtiyorum ama onlar normalde birbirlerine aşıklar. Ben de ondan hoşlanmıyorum ben. Ben de ondan hoşlanmıyorum. Aynen karşım. Aynen karşım. Aynen aynen. Beni sinirlendiriyorsunuz kanka. Ben burada yiyeceğim ya. Ana bebe gitti. Of gitti lan. Neyse bana ne. Ben de onun yanında yiyeceğim. Sinirlendirdiniz beni ya. Hı, alın size bundan yaptım. Ne yiyecekseniz yiyin, bana ne. Geldim Kaan ya. Allah Allah ne gıcıklar. Aynen. Ben senden hoşlanmıyorum. Ben de senden hoşlanmıyorum. Tamam.
<laughs> Biz burada yiyeceğiz değil mi? <laughs> Evet. Neyse. Şöyle koyalım kurabiyeleri. Yemeği kim hazırlar? Tabii ki ben hazırlarım. Niye bizim önümüze böyle attın? Benim ona aşık olduğumu bilmiyorsunuz. Biz bunu yiyeceğiz. Heh, ben de gidiyorum. Aa, dur dur, üstümü giymedim ya, rezil olacağım. Kanka, kanka, kanka. Efendim kanka. Sen Berk'e mi aşıksın? Hayır ya, Allah'ım ya Rabbim. Ya bir susun, ne Berk'i. Ben ona bile aşık değilim yani. Rezil olacak demek anlamında derken yani şeye rezil işte, rezil işte üstünde pijama var işte. Of. Merhaba. Ne bu ya? Allah Allah, sen bunu nasıl koyarsın? Bilmiyorum. Biz yemeyeceğiz. Gelin biz de var şurada oturalım. Allah'ım. Bunlar burada oturur işte. Allah Allah, bunu da biz yemiyoruz. Oh. Ne yapabilirim? Hazırlayacağım ben. Değil mi Kaan? Hazırlayacağım ben daha. Bunu alalım. Bu hiçbir şey yaramayacak. O hanımefendi ne? Oo, biz oraya gitseydik Berk'le. Kapsaydın canım benim. Ben sana hemen bir şey yapacağım kanka. Tamam Kaan, hemen geliyorum. Bir şey yapacağım. Bir çekil be Mert. Allah Allah. Ne yaptım lan ben? İşte yaptık, sen yaptık. Hı. Evet, ona bunu hazırlayacağım. Ay çok daha güzel. Çok daha güzel. Altını açalım. Bak sakın yemeyin. Size layık değil. Bize layık olmayabilir ama ona da layık değil. Ona layık. Ama size layık değil. Şimdi aa, yedin. Yerim. Yedi lan hakikaten çocuk. Sana ne? Benim adım bir kere çocuk değil. Ya ne oluyor da? Beni kızdırma lan. Beni kızdırma lan. Hop hop. Ne yapıyorsun sen? Sen de buna aşıksın o zaman Allah'ım. Ah. Bunu yiyeceğiniz. Bunu böyle koyayım ortaya. Ben de sizin yanınızda oturacağım. Berk'in yanında. Ben Berk'in yanında oturayım ister. Yok. Ay. Kavgaya bak. Bir de bana sen aşıksın diyordun. Berk de o zaman. Neydi? Onun adı neydi?
Hanımefendiye aşıkmış. Berk de o zaman Asya'ya aşıkmış. Üf. Aşık değilim. Ben de ona aşık değilim. Ben hazırlamayacağım yemeğinizi ha. Ben iki kişi hazırlayacağım. Ay. O şey çoruttum. Kakaolu süt. Geldim. Aa, hoş geldin. Al. Aa, sana yemek hazırlamadım. <gasps> Allah beni kahretsin. Özür dilerim. Önemli değil ya. Çekil. Bunu koyayım. Tavuk. Çekil bir ya. Oy. Bunu koyayım. Bu biraz tavuk biraz küçük kaldı. Ay. Ya bayağı bir küçük masa ya. Ya ben yemekleri hazırlayacağım. Ben hepinize hazırlamayacağım. Hı. Geldim. Tamam, hoş geldin. Yemeğe başlayalım. Bayağı bir doydum. Sen ye. Al. Hayır al. Sen kızsın ye. Tamam. Tamam yiyorum ben, yere düştüm. Neyse. Şarkıyı da kapatalım mı?
Oha bayağı bir doydum. Ben de bayağı bir doydum. Aa, annem arıyor. Alo? Alo anne, ne oldu? No, neredesiniz kızım? Anne daha evendeyiz. Daha evende mi? Daha evinde. Ha, tamam ben tamam hadi görüşürüz görüşürüz. Allah Allah, niye aradı neyse. Herhalde ben de geleceğim diyecekti. Benim annem hep öyle. Aa kızlar ne yapıyorsunuz? He, hiç öyle konuşuyorduk. Ben bak ben kitap okuyorum. Bana aşık. Tövbe tövbe. Bu buna aşık. Ben biraz uyuyacağım ya. Uyu uyu sen. Şeye gidelim mi? Artık bence bu evden çıkalım yani. Tamam. Kanka bu evden gidiyoruz. Kızlar istemiyormuş. Tamam. Tamam. Aa evden mi gidiyoruz ya? Niye acaba? Ben de yardım edeyim. Yok, gerek yok. Yardım edeyim. Tamam. <laughs> Yardım et. Tabii sen yorulma ya. Yok ya. Niye ki? Niye yorulayım? Öyle deme dedim. Of ya. Alın bak size. Ezik. Ezik değiliz kanka biz, haberin var mı? İşte masayı falan bırakırlar gidecekler. Bir koyabilirsem Allah'ım. Neyse artık bu evden hakikaten de gidelim, ben telefonumu alayım. Kardeşim çantanı al. Tamam. Tamam aldım aldım aldım. Hadi gidelim artık ya. Aynen. Tamam ya, ne güzel kitap okuyorum ben de. Tamam hadi gidelim. Gidiyoruz biz. Ay şunu paket yaptırayım kafam. <laughs> Aa ne gülüyorsun Kaan? Hiç. <laughs> Al. Teşekkürler ama ben seni değil başkasını seviyorum. Ne? Tamam. Oo, iki kardeş çıktılar vallahi. Ben de geliyorum kızlar. Hoş geldin Berk. Oh, hoş bulduk. Hop. Hadi gidelim ya. Tamam. Neyse gidelim. İşte gidelim.
Hoş geldiniz kızlar. Hoş bulduk babam. Ay. Ay, bu ne ya? Neyse gitsin. Bücürlerin, bücürlerin. Bücürlerin, bücürlerin. Bu da az. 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 Aa, bu baga girmiyor. Tamam, oraya koy kardeşim de. Bücürlerin. Bücürlerin. Annemin, dedemin. Annemin diş fırçaları. Aa, bücür. Anneminmiş. Annemin. Benim kitapta girmiş. Ha kardeşim bak. Bir de en sevdiğim kıyafetim buga girmiş. Olmaz. Diğerleri girseydi ne olurdu. Oha, direkt çantaya astım kardeşim. Neyse bunu şu tablet. Aa, bak bu da bir girmiş. Allah'ım, her şey giriyor. Gördüğünüz gibi. Aa, bug'a girmiş. Ah. Bak kelimesini kullanmak istemiyorum. Şuradan şunu koyalım buraya. Şöyle bunları şuradan bücürleri götürelim. Aa, hediye. Evet, bunları bücürlere götürelim. Bu bücürlerin değil, annemin o. Bücürlerin, bücürlerin ve bücürlerin yaşasın. Açacağım, bu burada dursun. Bakayım oyuncak. Bu oyuncak da burada dursun. Güzel durur. Aa, abiya, abiya. <laughs> Bu şeyin kardeşim ver onu. Albey kalmadık. Kalma zaten bir zahmet. Zaten hep kaldığın için bir daha kalmana gerek yok, tamam mı? Oo, laf çok mu böyle bebek. Bana bebek diyen daha kendisi büyümemiş. Oo, ne lafmış. Ne işi. Oyuncaklarımızı ver diyeceğiz. Ay bir zahmet. Sana kalmadık gerizekalı bücür. Bana bücür demeyi kes bebek. Bebek. Sen şunu bebek. Aa, yardım et ya abla. Ben niye yardım ettim? Aa, gelsene kız. Baba o ne? Hiçbir şey kız. Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle. Da, aa, oyuncak yeri doldu. Bir zahmet dolsun. Bayağı bir oyuncağımız var lan. Almaya gitmeyelim bak. Ben bize tabletimizi getir.
Oyun oynayın. Bak burada şeyler var. Bak ben tabletinizi getiremiyorum. Bak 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 sen bunu al bak kardeşim. Ay telefonum düştü. Kardeşim sen bunu al bak. Da işte küplerle falan Lego yapın. Bak bak ben size ne yaptım. Bak bak bak. Lego yapın işte. Aman ne işmiş. Bu da bücürlerin. Ama bücürlerin buraya koyalım. Güzel durur. Ay temizliği de bitirdim. Kızlar kirli çamaşırlarınız var mı? Anne bunlar var. Bunlar neden böyle kızlar? Ya açamıyorum, yapışmışlar. Tamam kızlar yıkayalım. Hadi sen git kızım. Tamam. Bunu dök. Bunu dök ve başla. Tamam kızlar ben aşağıdayım. Anne gel buraya aşağı iniyorsan efendim. Al sen şu çantayı bak. Bir dakika buna çanta koyalım. Elif'in aşık olduğu kızın adı zaten şeymiş. Kaan'mış. Yo ben ona aşık değilim. Aynen. Ay şey almayı unuttum. Aynen. Ay bunu alacağım ben. Bu ben çok seviyorum. Hadi yapıldı benimki. Ben pembeyi seviyorum. Aa, çok kötü. Limon. Ay ben limonu sevmiyorum. Niye limon aldıysam ya? Bunu bana ver. Çocuklar size vereyim mi bücürler alın. Çok kötü. Ya. Giderler. Ya bak yine 2 saat bekletti. Aynen şuradaki hediyeler güzel bir şey mi? Aa bunlar kötüymüş. Baba bakayım bunları açalım hepsini. Bak aç aç aç. Aa çok güzel şeyler var. Tamam bunları şimdi. Evet bir gelemediler. Gelirler yavrularım gelirler. Ay gelirler, ben sizden ne abarttınız? Hava bayağı bir soğuk. Bunu da onlara verelim. Bunu da alalım, kızlar giyer. Evet tamam oldu. Bir gelemediler ama hakikaten bak bu sefer kızdırdılar beni. Ay kızlar geç kaldıysak özür dilerim. Sen niye tekle geliyorsun? Ay açık mıymış? Açık yani bayağı be. Neyse hadi gelin ya, gelelim kayacağız. Ay çok heyecanlıyım. Ay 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 deyip durmayın ya. Merhabalar. Merhabalar. Ya. Öyle bir konuşmanız var ki Allah belanızı versin. Sanki senin konuşman çok güzel yavrum. O kadar güzel ki Allah'ım ya Rabbim. Bir susan ya.
Ay. Bana diyene bak Allah'ım. Ben etekliye gideceğim zaten, hep etekli şeyleri giyerim. Sana yakıştı kanka. Ben de bunu giyeceğim ya, güzel. Aynen güzelmiş. Keşke ben giyseydim. Bir susun ya. Ay çok merak ediyorum. Ay bunlar kim lan? Bunları al. Bunları at. Al, al tut. Sen bunu tut. Onu da bu tutsun. Ne var? Burada da hiçbir şey yok. Oha bak. Ay kızlar ben kayıyorum. Aha, ben de geldim. Aa, bu oha. Kapıyı neyse. Aa, çok güzel. Ay biz de giyelim, akşam oldu resmen. Ben bunu giyeceğim. Tamam ben de bunu giyeyim bari. Kırmızı yetti mi? Bana yetmedi ya. Ben de şunlardan birini giyeyim. Kırmızı giyeyim bari. Şey gibi olmadım. Ney gibi olmadım. Neyse hadi gelin ya. Aa, çok eğlenceli. Ben korkuyorum. Niye ya? Bir içemiyorum. Al sen iç. İçtim. İyi ben de içeyim. Oho, çok eğlenceli değil mi? Evet. Evet. Ay. Evet. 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 Ay kızlar beni de bekliyor. Ay güzelliğe bak. Ya bir gider misin? Oo, ya sapık. Oo, çok güzel. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Bırak kızı. Oo, sen bir çekil ya. Ya bir git ya. Kovun ya bunları, böyle şeyleri itme ya. Git. Ay ne itti ya? Allah'ımın gerizekaları. Kızlar özür dileriz ya. Böyle şeyleri sokuyorlar da. Önemli değil amca. Önemli değilmiş. Allah Allah kızım ne yaptı ya? Ne bileyim ben kanka. Oo çok eğlenceli. Amca çarptım sana. Önemli değil yavrum. Çılgın kaymayın bak düşersiniz. Zaten istesek de. Ay korkunçmuş. Ay sabaha kadar oynadık artık çıkalım ve donacağım zaten. Ay, ay donuyorum. Ben de. Kızlar iyi misiniz? Çıkın çık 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 çık. Gel buraya. Kızlar. Kızlar hemen size. Gelin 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 şuraya oturun, gelin gelin.
Tamam, iyisiniz, iyi. Aa, çok güzel. Burada ateş varmış. Oy, şu güzelliği. Ya bir git. Aa, ne vuruyorsun? Bir şeyler ister misiniz kızlar? Evet, lütfen. Tamam, hemen size şunu ve şöyle bir Nutella. Buyur kızım senin. Şurada kaç kişisiniz? Bu aldı 1, 2, 3, 4. Şunu ay yanlış yere taktı. Ay, bunları alamıyorum. Evet, şöyle tuttuk. Buyurun. Sen de al kızım. Ay, yedim ben. Ye işte, ne güzel zaten yiyecektin. Ay, bir alamıyorum ya. Artık eve gidelim hadi. Ay, kıyafetlerimizi giymedik. Tamam, hadi giyelim. Bu kimin de, bu benim de. Bu benim. Bu da benim. Bu da benim. Bu da şöyle alalım. Tamam. Biz gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi artık biz de gidelim. Şunları minik bebeleri alalım da ya, çok tatlı. Hadi yine artık gidelim. Tamam, gel hadi gidelim. Ya niye taktım ben? Şöyle tutayım elimde. Ay, giderler. Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Part 3'e gelin.